Oğlum umumi alanda mastürbasyon yapmışsın.
Kafam çok güzel.
Evet yaptım. Yaptım ama bir sorun niye yaptın diye. Niye yaptın evladım?
Çünkü aşk insana her şeyi yaptırır.
Gereği görüşülüp düşünüldü.
Sanığın cezasını aşık olarak çekmesi nedeniyle
altı ay boyunca götten yemesine,
Kafam çok güzel müzik mi?
altı ay boyunca taşaklarımı yalamasına,
dokuz ay boyunca taşaklarım, on iki ay boyunca, ömür boyu taşaklarımı yalamasına. Yapmayın hakim bey. Çakır melek gibi bir adamdır.
Kasnak yuvarlandı, elek oldu, eski orospular melek oldu.
İtiraz ediyorum sayın yargıç.
Kafam çok güzel müzik mi?
Can Polat.
Çok da boş konuşuyor, arkadan herkese konuşuyor. Hiç aslında olduğu gibi kendisi biri değil, o yüzden ben.
Kafam çok güzel müzik mi?
Benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?